Selamlar At Avrat Yazılım takipçileri. Bugün sizlerle beraber yazılımın kötü yanlarından bahsedeceğiz. Ya yaptığımız şeyin birazcık dışına çıkacağız aslında. Yazılım şöyle meslek, şöyle güzel meslek, şöyle iyi bir şey filan vesaire diye sürekli övüp duruyorduk. Bugün birazcık kötü yanlarından bahsedeceğiz. Çayınızı, kahvenizi aldıysanız videoya geçelim. 5 tane kötü özellik yazdım. Tabii sizin de yorumlarda eklemek istediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. İlki hatalar. Yani çok klasiktir belki, az çok yazılımla bilgiliyseniz, az çok bilginiz varsa hatalardan neler çektiğimizi biliyorsunuzdur. Ya hata yeri geliyor 5 dakika sürüyor, yeri geliyor 5 saat sürdüğü bile olabiliyor. Hani hatanın ne olduğunu bulmak, o hatayı çözmek, bazen çözmek çok zor olmasa bile bulmak bazen çok fazla vakit alıyor. Yazılımın bence en kötü yanlarından bir tanesi hatalardır. Diğerlerine kıyasla bence bu bir tık daha şey. Çünkü bir şeyden sonra hani diyelim çok basit bir hata yaptınız. 5 dakika böyle arıyorsunuz, sonra 10 dakika oluyor, sonra yarım saat, bir saat derken yavaş yavaş artık yeter diyorsun yani. Yazılımın en kötü yanı bence hatalardır. Hatalarla boğuşmak, hataların içinde yüzmektir diyebilirim. Mesela yeri geliyor, hatta ben geçenlerde yaşadım bunu. Çok saçma bir hatayı 2 saat boyunca çözmeye çalıştım. Çözdüm en sonunda ama o hatayı bulmak, işte analiz etmek, işte bu hata neye sebebiyet veriyor, niye hata veriyor gibi şeyleri analiz etmek, bulmak, çözmek yeri geldiği zaman çok stresli olabiliyor. Bir sonraki maddemiz değişkenlik. Ya bu değişkenlik aslında çok da şey değil, nasıl diyeyim, hatalar kadar bir sorun değil. Şöyle değişkenlik açıklayayım isterseniz. Mesela atıyorum, farz edelim ki bugün web tarafıyla uğraşan bir developer'sınız, bir yazılımcısınız. Ama kullandığınız bir teknoloji var ve bu teknoloji hani kalıcı değil. Yani atıyorum işte diyelim ki Angular kullanıyorsunuz framework olarak. Bu Angular 5 sene sonra, 10 sene sonra belki de olmayacak. Veyahut Angular yerine farklı bir şey olacak. Ve bu da sizi şeye itiyor. Sürekli böyle kendinizi güncellemeye itiyor. Bir işletim sistemi gibi düşünün. Sürekli kendinize güncelleme atmak zorundasınız. Çünkü bir şeyden sonra atmazsanız geri kalırsınız. Haliyle bu da sizi 1-0 geriye düşürür. O yüzden değişkenlik faktörü önemli ve buna olabildiğince ayak uydurmak zorundasınız arkadaşlar. Hani tercih değil, zorundasınız gerçekten de. Bir diğer madde akşama kadar oturmak. Yani <laughs> anlarsınız, yani bilgisayar başındasınız, sürekli klavyeden bir şeyler yazıyorsunuz ve haliyle akşama kadar bilgisayar başında oturmak zorundasınız. Bu bir şeyden sonra tembelliğe sebebiyet veriyor, göz bozulmasına sebebiyet veriyor, kiloya sebebiyet veriyor. Mesela ben yazılımdan önce 80 kilo bantlarında dolaşan birisiydim. Yazılıma başladım, yazılımla uğraşmaya başladım. Bunu bir meslek olarak yapmaya başladım. Ve şu an 89 kilo filanım yani 90'a yaklaştım. Mesela bu tembellikten kaynaklı. Hani bir şeyden sonra artık canın istemiyor <laughs> bilgisayar başından kalkmayı. Bu ekrana bakıyor olmak senin hoşuna gitmeye başlıyor. Bu tabii iyi bir şey mi? Değil bence ama iyi olan vardır belki. İyi bir şey olarak gören vardır belki. Ama ben bunu kötü bir şey olarak, tembellik olarak ekledim bu listeye. Bu tabii birazcık eleştiriye açık bir şey. Diğer maddemize geçelim. Çok fazla düşünmek. Evet, en sıkıntılılarından bir tanesi de budur. Yazılımcıysanız düşünmek zorundasınız. Ya gerçekten de yeri geliyor yemek yerken düşünüyorsun, yeri geliyor dışarıda gezinirken düşünüyorsun.
İşte balkonda otururken, işte ne bileyim tuvaletteyken, yatmadan önce ya sürekli düşünmek zorundasınız. Ve şöyle bir hata bir şey oluyor mesela. Atıyorum bir şeyle uğraşıyorsunuz, yapamadınız, vazgeçtiniz. Gün boyu nasıl yapardım acaba, nasıl yapabilirim acaba diye kafanızda sürekli bu dolanıyor. Ve bir şeyden sonra artık kafanız ağrımaya başlıyor. Gerçekten de zorluyor yani ya. Tabii düşünmeyen vardır belki ama ben düşünüyorum. Ya liste aslında birazcık da kendime göre yaptığım şeyler ama illaki ortaklar vardır herkes için. Düşünmek zorundasınız ya, gerçekten de öyle. Ya çünkü hani şu an oturdum diyelim, ben bir şey yapacağım. Bir hatayla uğraşıyorum. Çözemedim. Erteledim veya hiç vazgeçtim. Bu vazgeçtikten sonra düşünme safhası başlıyor. O düşünme süresi uzayabiliyor. Ne zaman aha buldum hatanın sebebi bu böyle böyle çözülüyor diyene kadar sürebiliyor arkadaşlar. O yüzden çok fazla düşünmek bence yazılımın kötü <laughs> yanlarından bir tanesidir. Tabii her mesleğin bir kötü yanı var. Her mesleğin kötü yanı olduğu gibi yazılımın da kötü, birazcık zor olan yanları var. Ve son kötü yanımız iş imkanları. Ya bu iş imkanları maddesi aslında bizim ülkemizde geçerli bir şey. Yurt dışında bu kadar sıkıntı bir şey yok. Yani kötü bir yan olarak bile söylenmeyebilir muhtemelen bu. İş imkanlarından kastım şu. Hani günümüzde artık firmalar senin ne bildiğine bakmıyorlar. Neyi ne kadar bildiğine bakıyorlar ya. Gerçekten de öyle. Hani atıyorum web tarafından örnek vereceğim yine kendim de webçi olduğum için. Diyelim ki HTML, CSS, javascript biliyorsunuz. Bunun yanına React eklediniz diyelim. Bu dördünü ne kadar süre kullandığınızı aslında ölçüyorlar. Neler yaptığınızı ölçüyorlar. Ve bu bir zaman sonra şeye gidiyor. Hani böyle sürekli kendin bir şeyler yapmak peşinde koşuyorsun. Kendin bir makineymiş gibi. Sürekli bir şeyler yapıp GitHub'ı doldurayım, işte projeler yapayım falan diyorsun. Tabii bu kötü bir şey mi? Değil ama iş imkanları birazcık daha kolay olsa hani çok fazla insan belki yazılımcı olup ülkedeki yazılımcı açlığı kapatılabilirdi. Mesela görüyorsunuzdur işte herkes 10 sene deneyim arıyor, 5 sene deneyim arıyor. Hani diyor ki <laughs> ya 25 ile 20 yaş arası çalışan arıyor ama 10 sene deneyim arıyor gibi mesela. Bu tarz örnekler de vardı, birçok platformda paylaşıldı, görmüşsünüzdür illaki. İş imkanları da bence kötü bir yan olarak şey yapılabilir. Tabii bu sizi şeye itmesin. İşte ben yazılımcı oldum ama iş bulamayacağım gibi bir şey algı yaratmasın kafanızda. Kendinize güvenin, şey yapın, çalışın, çabalayın. Olabildiğince güzel yerlere geleceğinize inanıyorum ben sizin. Çünkü ben de o karamsarlığa düştüm. Yaklaşık bir sene önce filan. Yani sinir, stres katsayısı zirvedeydi. Hani sürekli bir şeyler öğrenmeye çalışıyordum ki öğreniyordum. CV'ye ekliyordum, proje yapıyordum ama hiçbir firma dönüş yapmıyordu. Ki bir firma dönüş yapana kadar. İşte o firma dönüş yaptıktan sonra zaten bir senedir de bu firmada çalışıyorum. O yüzden moralinizi bozmayın. Olabildiğince çalışın, çabalayın. Bir gün karşılığını alacaksınız deyip bu listenin sonuna geleyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Yazılımla kalın efendim.